Top Salah'ın ayağına geldiğinde herkes ne olacağını biliyor ama yine de durduramıyor. Sağ çizgide topla buluşuyor, rakibini karşısına alıp hızla içeri kat ediyor ve o meşhur sol ayağını şuta hazırlıyor. Kaleci pozisyonunu almış, savunma bloğunu kurmuş. Ama nafile, top ağlarda. İşte Mohamed Salah futbolu tam olarak böyle oynuyor. İnanılmaz hızı, anlık patlayıcılığı ve o öldürücü bitiriciliğiyle Premier Lig'in en tehlikeli silahlarından biri o. En dar alanda bile yaptığı o sihirli dokunuş, o ilk adımdaki ivmelenmesiyle tüm savunmayı bir anda oyundan düşürüyor. Büyük maçlar onun sahnesi. Chelsea, Manchester City, Manchester United. Rakip kim olursa olsun Salah için fark etmez. Onu bu kadar özel yapan sadece attığı gollerde değil. Maç boyunca yaptığı pres, takım savunmasına yardıma koşması, 90 dakika boyunca enerjisinin hiç düşmemesi. Çünkü bu seviyede kalmak sadece yetenekle değil, çok çalışmayla mümkün. Mohamed Salah modern bir kanat forvetin tanımıdır ve Liverpool efsanesi hikayesini yazmaya devam ediyor.